Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi saat birde Oobit ile ilgili bir video yayınlamıştım ve daha sonra bir saat sonra yayından kaldırdım sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili birçok soru geldi. Ben hemen bunu açıklamak için sizlere bir video çekmek istedim. Arkadaşlar Telegram grubumuzda admin arkadaşlarım, arkadaşımızla biz sabah denemesini yapmıştık. Oobit'ten benim referans linkimle üye oldu. K C doğrulamasını yaptı. yüz dolarlık bir hacim gerçekleştirdi. Bunu da yaparken borsadan parayı göndermiştik arkadaşlar. Daha sonra biz e, bu videoyu çektik ve yayın aldık. Yayın aldıktan sonra ben e, tekrardan bu borsaya mail attım. Dedim ki benim dedim referanslarım buraya üye oluyor. K C'lerini yapıyor. Buraya parayı gönderecekler. Fakat dedim bazı yapan arkadaşlarımıza bu yansımamış. Biz sabah yaptık yansıdı dedim. Oranın yöneticisi de bana şu maili attı. Ben hemen sizlere maili göstereyim. Attığı mail bu arkadaşlar. Demiş ki burada, burada hacim yaparken kredi kartıyla yatırma şartı var demiş. Yani harici bir cüzdandan, farklı bir borsadan göndermeyecekler demiş. Ben de videoyu yayından kaldırmamın birinci sebebi bu. Şimdi sizler buraya arkadaşlar otuz otuz beş dolar kredi kartından çekim yapsanız alacağınız on dolarlık Bitcoin ve benden alacağınız beş dolarlık Bitcoin buradaki harcayacağınız parayı karşılamayacak. O yüzden ben de dedim ki kimse boşa uğraşmasın. Yani yatırım yapmasınlar boşa. Şimdi çok insan var, on bin kişi var kanalda. Bunları da ben bir anda engelleyemem. Direkt videoyu yayından kaldırdım. Hemen de Telegram kanalından duyurusunu yaptım. Arkadaşlar dedim, parayı yatırmayın. Borsadan yaptığımız transferleri kabul etmiyorlar. Kredi kartıyla yatırım istiyorlar. Kredi kartıyla yatırım yapar isek de e, yapacağımız komisyonları karşılamayacak. O yüzden gerek yok dedim. Şimdi arkadaşlar bu Oobit borsası zaten daha öncesinden, ben zaten bir ay önce buna üye olmuştum. Daha öncesinde Oobit borsası üye olana, K Y C yapana kırk adet O B T token veriyordu. Şu anki değeri de on dört dolar. Bu O B T token arkadaşlar daha listelenmedi. Listelendiği zaman zaten biz bu borsadan çekebileceğiz. Takas işlemlerini gerçekleştirebileceğiz. Ben de dedim ki kimse uğraşmasın boşa. Buraya on dolarlık çekilebilir de almayacaklar. Ama bazı arkadaşlarımız yok o site dolandırıcı, yok o, yok bu demeye başladı. Sevgili arkadaşlar, biz burada kimsenin kafasına silah dayayıp da K Y C doğrulaması yapın, parayı yatırın demiyoruz. Ya biz burada tanıtıyoruz. Biz yaptığımız işlemleri gösteriyoruz. Zaten herkesin kendi özgür hür iradesi, yapar ya da yapmaz. Yani e, gelmiş bana videonun yorumlarında küfür eden, Telegram kanalından küfür eden, e, videonun yorumlarından e, hakaret edenler var. Şu saatten sonra arkadaşlar ben artık kimseye iyilik yapmıyorum zaten.
Bana gelen referans gelirleri vardı. Arkadaşlar ben gelirlerde Abra'dan gelecekler, BlockFi'den gelecekler elimden geldiği kadar dağıtmaya çalışacağım ama alan alır almayan almaz. Ona da belli bir süre koyacağım. Herkes takibinde olsun. O BlockFi ya da Abra ödülleri gelince parasının peşinde olsun. Yani şu saatten sonra ben bir video çektiğim zaman beş dolar da ben vereceğim, on dolar da ben vereceğim demeyeceğim. Çünkü insanlara iyilik yaramıyor. Burada biz e, duyuruları yapıyoruz. Yani arkadaşlar kanalımı izlemek zorunda değilsiniz zaten. Evet, binlerce kanal var. Oradaki arkadaşlarımız da videolar çekiyor. Beni beğenmiyorsanız gidersiniz onları izlersiniz. Biz sadece elimizden geldiği kadar burada yayın yapmaya çalışıyoruz. Biz de buradan para kazanmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden gelmişler bana küfür falan ettiler, hakaret ettiler. Ben zaten e, birçoğuna söyledim. Kardeşimin avukat olduğunu, gereğini yapacağımı söyledim. Onlara da zaten gereğini yapacağım. Bunları da Telegram kanalımdan duyuracağım zaten. Ben iyilik yaptım. Ben o videoyu yayından da kaldırmayabilirdim. Sizler oraya para atıp yüz dolarlık hacim yapıp dünya kadar fee ücreti de ödeyip sizden o parayı geri çektirebilirdim de. Oradan rahatlıkla paranızı da çekebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben tekrar Oobit borsasına geçeyim hemen. Gördüğünüz gibi ben buraya yatırdığım parayı çekmişim arkadaşlar. Takaslarımı da yaptım, param da hesabıma geldi. Yani eğer buraya sizler o videoyu izledikten sonra para yatırdıysanız rahatlıkla çekebiliyorsunuz zaten. Yani bazıları hiçbir şey bilmeyenler, yani zaten o insanlara biz laf anlatamayız. Ee, arkadaşlar biz burada deneyip yaptığımız şeyleri çekiyoruz. Böyle denemeden yapmadan çekmiyoruz zaten. Kimseye zorla bir şey yaptırmıyoruz. Her şey sizin elinizde. E, zaten günlük dünya kadar borsaya K Y C yapıyorsunuz. Ya para da kazanıyorsunuz. Daha sonra e, gelip inkar edenler var. Hakaret edenler, küfür edenler. Ya ben şu saatten sonra Kripto Tugay kanalı olarak arkadaşlar kimseye artık şöyle bir video çekmeyeceğim. Eski videolar hariç Okcoin olsun. Onlar artık söz verdik. Onları yapacağız ama bundan sonra gelecek videolarda işte burası otuz dolar veriyor, otuz dolar da bana veriyor, yirmi beş dolarını ben size vereceğim demeyeceğim. Ya çünkü insanlara iyilik yaramıyor. Burada e, dünya kadar öğrenci kardeşimiz var. Biraz nasiplensinler, paralarını ceplerine koysunlar. Biz de o yollardan geçtik dedik. E, üniversitede harçlıksız kalmasınlar, para kazansınlar dedik. Bir de şey sanan arkadaşlarımız var. YouTube'dan milyonlar kazandığımı sanan arkadaşlarım var. Sevgili arkadaşlar, kanalda zaten siz kaç bin izlendiğini görüyorsunuz. Arkadaşlar bin izlenme başına bir dolar veriyor. Attığım bir videoda dört bin izleniyor zaten. dört dolar veriyor. Hani öyle yüksek kazançlar vermiyor. Bundan da bilginiz olsun. Şu saatten sonra zaten ben kimseyi zorla yaptıracak halim yok. Çekerim videoları, yapabilen yapar, yapamayan yapamaz sevgili arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Ben evli barklı adamım, kimseye de kendime küfür ettirmem.
Ee, yine Oobit borsasıyla da ilgili söylediğim gibi eğer üye olduysanız, K Y C yaptıysanız sevgili arkadaşlar O B T tokenlarınızı alırsınız ama para yatırmayın buraya. Çünkü zaten ödülü vermiyor. Eğer kredi kartıyla ben yatıracağım diyorsanız kendi kredi kartınızla yatırırsınız sevgili arkadaşlar. Söylediğim gibi borsadan da paramızı çektik zaten. O konuda da problem yok. Yani borsa yatırılıp çekilme işlemleri de gayet güvenilir yani. Yaptım çektim zaten sizlere de şu an kanıt olarak gösteriyorum. İsterseniz ben o videoyu da yayın alırım. E, O B T tokenların alırsınız. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde listelenecek mi zaten? Şu anda kırk tane O B T token verdi bana. Ben hemen size de onu göstereyim. Portföyümde gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk adet O B T token var. on üç nokta seksen sekiz dolar değerinde. iki bin yirmi iki ilk çeyreğinde listelenecek. Belki de bu yüz otuz dolar olacak. Belki de bin üç yüz dolar olacak. Ya bunu bilemeyiz. E, almak isteyenler arkadaşlar zaten K Y C doğrulamasını yapınca, üyelik açınca bunları alıyor. Bazı arkadaşlarımız da yazmış ya bana vermemiş. Ha, sevgili arkadaşım bak bana vermiş. Hemen aktivite kısmından da göstereyim sizlere. Aktivite kısmını açıyorum. Ha, gördüğünüz gibi üyelik açınca yirmi beş tane vermiş. K Y C yapınca da on beş tane vermiş arkadaşlar. kırk tane O B T token vermiş yani. Daha ben size hangi kanıtları göstereyim. Böyleydi olay arkadaşlar. Yine ben video çekmeye devam edeceğim. İsteyen yapar, isteyen yapmaz sevgili arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.